Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben arkadaşlar Enes Batur biliyorum şarkısına tepki videosu yaptık. Ama yeniden Enes Batur biliyorum şarkısına P U B G Mobile'a başlıyoruz. Zaten şurada şöyle bir yer göreceksiniz, yani şöyle bir yer, alta P U B G'nin resmini koydum. Ee, bugün onun videosuna tepki vereceğiz ve bakalım adam nasıl yapmış. Daha fazla spoiler vermeden adam nasıl yapmış. Hadi hızlı bir şekilde video geçelim. Geçmeden önce ge- geçelim. Geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, Instagram hesabım Faruk Becit takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde daha yeni şimdi videoya geçelim. Bir bakalım nasıl olmuş. Ne tarz olmuş. Ama gerçekten güzel yapmış. Adamlar oynuyor.
Koruyan bize biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana sorular çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin.
Gözüm, şu gözüm var ya, çok şey oluyor ya. Kaşınıyor. Adamlar gidiyor.
Laf arar gece kovdum kafaları dinleme gerçeği duydum.
Yani güzel olmuş.
Belki bir gecelere dolsun, üstüme gelmesin ellerin olsun.
Oo. A K M.
Kendine geldi duruldum çoktan, yok yere kalbini kırmadım olsun. Bir kere gülmedi zordu.
Adam yok oldu lan. Oha. Bak orada bir ayak var. Oha. Vazgeçti. Ama arkanda var. Oha.
Güzel olur güzel olur gelişi güzel, bana gülüşünde bırakıyor her işim biter. Bir dokunamadım o konuda zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir yanım.
Arkadaşlar ben burada videoyu bir dakika duruyorum. Tekrardan videoyu başlatıyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, hadi devam edelim.
Fazla kötü güne çekiyoruz kanımda bir sen. Bir de bakışların bakışların hoşuma gider. Gece ben gibi
Oha. Çüş.
İkisi de lobiye gitti. Arkadaşlar videomuz kadar, daha fazla bu tarzda versiyon videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve Instagram hesabımı Faruk Becit'i takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir like atın artık ya. Bir de abone olun. Bir şey istemiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.